Edirne'ye gelin olan Amerikalı Chantel Curtis'le Volkan Karayastık Türk usulü düğünle dünya evine girdi. İş dolayısıyla Edirne'den Amerika'ya giden Volkan Karayastık orada tanıştığı Amerikalı Chantel Curtis'le evlenme kararı aldı. Çift Karayastık'ın Edirne'de yaşayan ailesi ve dostlarıyla bir araya gelerek Türk usulü düğünle evlendi. Düğünde oyun havaları eşliğinde oynayan Curtis, Amerika'da böyle bir kültürün olmadığını ve Türk kültürünün çok zengin olduğunu söyledi. Amerikalı gelin Chantel Curtis, düğünde çok eğlendiğini belirterek "Amerika'da böyle bir kültür yok. Türk usulü düğün çok eğlenceli. Çok mutlu oldum. Edirne'de gezdim ve burada herhangi bir dans kursu almadım. Sadece kuzenim bana birkaç şey öğretti ve düğünde gördüğüm kadarıyla oynadım" dedi. Sürekli Edirne'ye geldiğini söyleyen Volkan Karayastık'sa Türkiye'nin zengin yemek kültürüne sahip olduğunu vurgulayarak "Fırsat buldukça Edirne'de oturan ailemi ziyarete geliyorum" şeklinde konuştu.
Bu bizim ilk defa gelişimiz değil, daha önce de geldik aynı zamanda ve yani burayı her zaman gelmeyi seviyoruz. Ailem burada, annem burada ve yani yemekleri olsun, her şey olsun zaten herkesin bildiği bir güzel bir ülke. O yüzden mutluyuz. Elimizden geldiği kadar yaşatmaya çalıştık. Mutluyuz yani en azından değişik bir şey yapmaya çalıştık.
Türk geleneğine uygun bir düğün yapmak istediklerini söyleyen Meral Karayastık'sa 5 yıldır Amerika'da yaşayan oğlu için kına yaktıklarını ifade etti.
Elimizden geldiğince Türk geleneklerimizi yansıtan bir düğün yapmayı istedim. Bir tane evladım var. 5 yıldır Amerika'da yaşıyor. Dedim bir kına organizasyonu da yapalım. Geleneklerimizi görsün, alayımızı falan yaptık. Çifte telli oynadı, bütün havaları oynamaya çalıştık yani ortama girdi baştan. Biraz stres yaptı. Uyum sağlayabilirim oynayayım ama havaya girince <laughs> onu da baştan çıkarttık yani.